Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için patates yatağında baharatlı omlet yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Patates yatağında baharatlı omlet için dört adet patatesi ortadan ikiye kestim. İçlerini çıkardım. Şimdi onları yağda bir kızartıyorum. Alt üst kızartıyorum onları. Sonra borcamama koyacağım. Diğer işlemlere devam edeceğim. Evet, patateslerimiz alt üst kızardı. Borcama aldım. üç adet domatesi önce halka halka kestim. Sonra halkaları ikiye kestim. Bir tatlı kaşığı tereyağı da. Şimdi onları kızartıyorum. E, patates çanaklarının içine yerleştireceğim. Şimdi e, yumurtaları kırıp e, omletimizi hazırlamaya başlıyorum. Evet, kişi başı bir yumurta. dört yumurta kırdım. Şimdi baharatını koymadan önce bir çırpacağım onu. İki parça beyaz peynir. Çok az. Yani çok çok az. Onları da bunun içinde bir ezeceğim. Ondan sonra baharatı koyacağım. Şimdi bir çay kaşığı kırmızı pul biber atıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kekik. Bir çay kaşığı da tuz. Şimdi bunları çırpayım. Şimdi bunu çanaklara dökeceğim. Evet, çanakları doldurdum. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri, Kaşar eriyene kadar fırına vereceğim. Sonra servise çıkacağız inşallah. Çok yemesi çok nefis, harika bir kahvaltılık. Muhteşem. Yani herkese yapmasını tavsiye ederim. Ben domates koydum. İsteyen başkalar, başka sebzeler de koyabilir. Evet, şimdi fırına veriyorum. Evet kıymetli takipçilerim. Şimdi fırından çıkardım. Görüyorsunuz hala cızır cızır yapıyor. Sımsıcak. Şu ilk sıcaklığı bir geçsin. Hemen servis tabaklarını alıp teste çıkacağım. Nasıl buldunuz? Kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Bu tarifi ben kendim geliştirdim. Ee, gelen arkadaşlarım burada yediler. Çok beğendiler. Hatta bir tanesi öyle geliştirdi ki ben oraya gittiğimde kendi yaptığım tarifi tanıyamadım. İçine değişik değişik şeyler koymuş. Bir lezzetlendirmiş, bir lezzetlendirmiş. Ben hayran kaldım. Sordum nasıl yaptın? Dedi Fuat Bey senin tarifin ya. Yani onun için sizler de çeşitlendirebilirsiniz. Ben tereyağında yumur, domatesi çok sevdiğim için sürekli ben domatesi alt üst kızartıyorum, koyuyorum. O benim çok hoşuma gidiyor. Ee, tabii kızartanlar var. Kızartmayanlar öyle çiğ olarak koyanlar var. Çünkü fırına da giriyor ya. O fırında da bir halloluyor. Vallahi çok lezzetli bir kahvaltılık. Herkese tavsiye ederim. Şimdi ben müsaadenizle test edeyim. Ha bakın e, kara yemişleri topladım. Şimdi kahvaltıdan sonra bunları da yiyeceğim. Bunlar da bana bir güzel geliyor, anlatamam ya. Herkes yesin, herkes. Yok olmayan gitsin alsın yesin. Tavsiye ediyorum. Kara yemiş mutlaka yiyin. Ben özellikle yiyeyim yani. Şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz çok lezzetli. Hmm. Hmm. Şimdi böyle yapıyorum, önüme bakıyorum, yine menajer kızıyor, diyor niye? Niye kamera bakmıyorsun? Niye önüne bakıyorsun? Ya işte neyse, alışacağım yavaş yavaş. Bu peyniri de ben yapıyorum. Kolot peyniri, kuymak peyniri. İnan fırsatım yok. Fırsatım olsa çekimini böyle baştan sona yapıp herkese öğreteceğim. Kuymakları ben bu peynirle yapıyorum. Öyle dışarıdan kaşar almak falan yok bizde.
Hmm. Ellerime sağlık. Gerçekten çok nefis oldu. Bugünkü çekimim bu kadar. Sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerim, hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı günler.